Değerli meslektaşlarım, hepinize merhaba. Ben Yunus Özcan. Sizlere harici ders oluşturma ve RNA'yı anlatacağım. Bunun için öncelikle Zoom'u açalım ve bir tane Gmail adresiyle, yani Google adresi ile bunu aktifleştirelim. Şundan kullanabilirim mesela. Şu Gmail adresimi kullanabilirim. Evet. Sizden şifre de isteyecek. Ve Zoom açıldı. Gördüğünüz gibi Zoom açıldı. Önce EBA'ya girip saat kaçta ders yapacağıma karar vermem gerekiyor. Canlı derse giriyorum. Harici canlı ders ekle diyorum. Ve mat diyorum. Mat dersi ekleyeceğim yarına. Ama küçük harfler kullanayım. Mat diyorum. İkinci sınıf, birinci sınıf hiç fark etmez. Üçüncü sınıf, dördüncü sınıf. Sonra buradan 16.30'a matematik dersi alacağım. Öncelikle burayı tamamlıyorum. Mat yazdım başlığa. Neden başlığa dikkat ettiğimi az sonra anlatacağım. Başlığa mat yazdım. İkinci sınıf ya da birinci sınıf, dördüncü sınıf. Ders saat aralığına 16.30 17. Bakın bu 16.30'u unutmayın. Hemen Zoom'a geçiyorum. Schedule'a tıklıyorum. Schedule'a tıklıyorum. Mat yazıyorum küçük harflerle. Anlaşıldı mı? Buradaki topik ismiyle oradaki ders başlığı ismi aynı olmalı. Şu aynı olmalı. Evet. Daha sonra bugün çarşamba gününe kuralım hemen. 16.30. Diyeceksiniz ki hocam burada 16.30 olmasaydı ne yapacaktık? Olmasaydı. Hemen şunu tıklayacaktım. Çift tıklayacaktım. Oraya 30 yazacaktım. Evet, oradaki dakikayı değiştirebiliyorsunuz. Şu şifre bölümüne de Meram 42 yazıyorum bakın. Meram 42 yazıyorum şifreye. Öğrencilerimi bekleme odasına almıyorum. Öğrencilerimi bekleme odasına almıyorum. Other Calendars kalıyor ve save diyorum. Bir tane link geliyor. Bu linki HTTPS'den sayının sonuna kadar kopyalıyorum. Şöyle Ctrl C. Hemen geliyorum Zoom'a. Ders linkine tıklıyorum. Şifremi bakın burada ne yapmıştım? Meram 42 yapmıştım bunu oluştururken. Onu da yazıyorum şifre bölümüne. Ve matematik dersini işleyeceğim için matematiği işaretliyorum. 2A sınıfı ya da 3A, 4A, 5A, 1A Buradan öğrencileri listeliyorum ve canlı dersimi gönderiyorum ama bir kontrol yapayım. Çarşamba gün ikinci sınıflara matematiğim var. 16.30'da şifrem Meram 42, matematik 2A. Canlı dersi gönder. Hemen bir kez daha yapayım. Bir matematik daha yapmak istiyorum. Tekrar bir matematik daha yapayım. Mat. İkinci sınıf. Şimdi kaçta başlayabilirim? 16.30'da bitirdim. 17'de 16.30'da başladım. 17'de bitirdim. 17.10'da başlayabilirim. Hemen Zoom'a gidiyorum. 17.10'u seçiyorum. Şunu kapatın. Tekrar Schedule. Çarşamba işaretli mi? Evet. Mat dersimizin başlığı, unutmayın. Ne zaman başlayacaktım? 17.10'da. Bakayım burada 17.10 var mı? Bakın yok. 17.15 var. Hayır, ben bunu 17.10 yapmak istiyorum. Çünkü EBA'da 17.10'da başlayacak. Oraya çift tıkladım. Bakın buraya 17.10 yaptım. Şifremi Meram 42 yaptım. Other Calendars, Waiting Room ve Save. Tekrar bunun linkini alıyorum. Canlı dersime gidiyorum. Ders şifrem Meram 42 ve bir matematik daha. Hemen aşağıdan seçeyim. Hop bak. Tamamdır. Son kontrollerimi yapıyorum. Çarşamba gün saat 17.10'da matematik. Linkim tamam, şifrem Meram 42 2A sınıfı. Gönder. Şimdi iki tane de Türkçe yapayım. İki tane de bir dakika programa bakayım. Çarşamba gün bir tane beden eğitimi oyun, bir tane hayat bilgim var. Pardon. Hemen hayat bilgisinden ekleyeyim. Hayat. İkinci sınıf. 17'de bitti dersim. 17'de bitti. 17.10'da dersim başlayacak. Diğer dersim 17.10, 17.40 bunu yaptık. Bir matematik yaptık. 17.50'de dersim başlayacak. Zoom'a geliyorum. Tekrar bunu kapatıp Schedule'a gidiyorum. 17.50'ye hayat yapıyorum. 17.50. 17.45 var. Hemen bu 45'i değiştiriyorum. 17.50'ye hayat yapıyorum. Hayat. Çok güzel. Ve Meram 42. Waiting room'u kaldırayım. Öğrenciler hemen içeri gelsinler gelir gelmez. Ve save. Kontrol ediyorum. Çarşamba günü 17.50'de Meram 42 waiting kaldırılmış. 17.50'de hayat var. 17 buradan da zoom'a bakayım. 17.50'de hayat var. Evet, 17.50'de hayat var.
Linki tıklıyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Dersimin şifresi Meram 42. Siz de kendinize devamlı kullandığınız bir şifre kullanın ki öğrencilere de bu şifreyi tanımlar, gönderirsiniz. Onlar kullanırlar. Hayat bilgisi 2A sınıfı kontrol ediyorum. Çarşamba günü 17.50'de hayat bilgisi dersi var. Şifresi Meram 42. Gönder. Ve bir tane de beden eğitimi oyun. Hemen zoom'u açıyorum. Şu uzantıyı kapatıyorum. Shoodle'a tıklıyorum. Beden yazıyorum. Beden eğitimi ve oyun. Beden. Ne zaman yapabilirim bu dersi? Az önceki dersim 18.20'de bitecek. 18.30'a alabilirim. Hemen buraya beden yazayım. Şuraya da 18.30'dan ders alabilirim. Bakayım. Beden 18.30'a ders alacağım. Var. 18.30 var. Olmasaydı ne yapacaktım? Dakikaya tıklayacaktım. Çarşamba 18.30'a beden eğitimi var. Waiting room'u kaldır. Şifreyi de Meram 42 yap. Ve save'le. Bakın 4 dersi 30 saniyede ekledim yani. Hemen bunu kapatıyorum. Linkim bu. Şifrem Meram 42. Beden eğitimim de 18.30'da başlayacak. Hemen beden eğitimi ve oyunu işaretliyorum. Ve 2 ay işaretliyorum. Gönder demeden önce bakıyorum. Beden eğitimi 2. sınıf 18.30'da başlayacak. Günümüz o. Meram 42 şifremiz 2A. Gönder. Bakın 4 dersi 20 saniyede ekledim. Son olarak şunu söyleyeyim. Canlı derse nasıl başlayacaksınız? Canlı dersinizi başlatmak için de Zoom'unuz açık olacak. Şu Zoom açık olacak ya da cep telefonunuzda Zoom'unuz giriş yapılmış halde olacak ve giriş yaptıktan sonra da Zoom açılmış haldeyken ne yapabilirsiniz? Birkaç ipucu vereyim mi efendim size? Hemen Zoom'dan hemen canlı dersimi başlatayım. Canlı dersim başladıktan sonra şuradaki screen seçeneğiyle screen, share screen, bakın burası screen'e tıkladıktan sonra share dediğinizde bütün öğrencileriniz artık sizin ekranınızı görecekler. Şu anda buradan ne yapabilirim? Şuradan ne yapabilirim? Hemen gelirim bakın. Hemen gelirim. Dersten önce öğrencilerime dosyalarını hazırlarım. Değil mi efendim? Hemen buradan öğrencilerime birinci sınıf matematik dersi yapabilirim bakınız. Bu arada öğrencilerinizin sesini de kapatabilirsiniz. Nasıl? Buradan Participants'a tıklarsınız. Participants. Oraya tıklarsınız. Mute all dersiniz.
Mute all. Hepsini sustur. Eğer öğrencilerin sürekli ekranla oynarsa, yani sizin ekranınıza müdahale ederse Unnote seçeneği var. Annotate. Annotate mu oluyor? Evet. Annotate seçeneğini tıklayabilirsiniz. Böylelikle öğrencileriniz sizin ekranınızdaki tıklamaları yapamazlar. Rahat rahat dersinizi anlatırsınız. Eğer öğrencinize bir şeyler yazdırıp çizdirecekseniz ise Unnote seçeneğini kaldırabilirsiniz. Bakın. Unnote. Şuradan bunu kapatayım. Çok güzel. Şimdi ne yaptık? Öğrencimize şu anda paylaşımda bulunuyorum bakın. Stop share var. Demek ki şu anda paylaşımdayım. Hemen daha önceden hazırlamış olduğum uygulamaları, PDF'leri, resimleri, Morpa Kampüsü okul isteği, EBA'daki dokümanları açıyorum ve yayıncılıktan kullanmaya başlıyorum. Bunun içeriğini reklam yapmamak için devam etmeyeyim. Şöyle başka bir içerikte gösterebilirim. Hemen ikinci sınıf bir tane test açayım size. Tabi bunları daha önceden hazırlayın. Öğrencinin yanında açmamanızı tavsiye ederim. Hemen içeriklerinizi açıp öğrencilerle birlikte kullanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Harika bir içerik sunabilirsiniz. Ayrıca evinizde kendi imkanlarınızla tahta kullanabilirsiniz. Ayrıca projeksiyon kullanabilirsiniz. Ayrıca kendi okulunuzdan da harika ders içerikleri çıkarabilirsiniz. Bir diğer özellik de şu share seçeneğine tıkladıktan sonra bakın whiteboard geliyor. Whiteboard. Buradan da harika işlemler yapabilirsiniz. Buradan da paylaşımlar yapabilirsiniz. Öğrenciniz de aynı şekilde share screen özelliğini kullanabilir. Ders bittikten sonra isterseniz bu arada şey de kullanabilirsiniz. Öğrencilerle yüz yüze okuma çalışmaları ve diğer çalışmalar için görüntülü ders de yapabilirsiniz. Daha sonra şuradan dersi zaten ders kendiliğinden bitiyor 30 dakika sonra. Ama diyelim ki dersiniz bitti. Yani içeriğiniz bitti. Çıkmak istiyorsanız da End Meeting for All diyorsunuz ve bitiyor. İyi çalışmalar diyorum herkese. Bye bye.